Milletvekilliği aday adaylığı için geçtiğimiz haftalarda Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı görevinden istifa eden yirmi ikinci dönem Milletvekili Harun Akın aday adaylığını pazar günü gerçekleştirecek toplantıda duyuracak. Alaborina Restoran'da pazar günü saat on beşte gerçekleştirecek adaylık açıklamasına çok sayıda partinin katılması bekleniyor.
E, süreci hep beraber yaşıyoruz. Zonguldak'taki Cumhuriyet Halk Partililer, Zonguldaklılar, Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki gelişmeleri uzun zamandır zaten takip ediyorlar. E, çok kısa bir süre önce e, olağanüstü kongre oldu biliyorsunuz. Ben o kongrede e, il başkanı oldum. Daha sonra yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, genelgesi doğrultusunda, yani aday olacak arkadaşların, aday olmak isteyenlerin istifa etmesi gereken noktada genelge doğrultusunda yirmi beş Aralık'ta istifa etmiştim. E, şimdi aday adayı durumundayız. E, tabii ki bunun da e, her aday adayı arkadaşımın yaptığı gibi e, bir ilanı, bir tanıtımı, bir startı var. E, Pazar günü e, onu gerçekleştireceğim arkadaşlarımızla birlikte. E, Alaborna Restorant'ta pazar günü saat on beşte e, Harun Akın'ın Zonguldak Cumhuriyet Halk Partisi e, milletvekili aday adaylığı e, basın toplantısı yapılacaktır. Ben Pusula T V aracılığıyla e, Zonguldak'ta e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü olmasını, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Zonguldak adına gelecek bekleyen tüm Zonguldaklıları öncelikle sevgiyle kucaklıyorum. E, bu toplantımıza da ilgi duymalarını istiyorum. Çünkü e, beni yakinen tanıyor Zonguldak insanı, siyaset tanıyor. E, bizim çalışmalarımız e, gerçekten <clears throat> her zaman için tabiri oysa derinden oluyor. E, Zonguldak önemli bir kent. Zonguldak'ın sorunları çok. Zonguldak e, bu cumhuriyete verdiklerinin karşılığını alamamış mağdur bir kent. Yani Türkiye'nin en büyük köyü olma noktasında hızla ilerleyen bir kent. Biz de Zonguldak'ın makus talihini değiştirmek için e, kendi partimizdeki e, iç dinamiklere başvuruyoruz. E, bu üye arkadaşlarımızın değerlendirmelerine başvuruyoruz. Bu çok önemli ve anlamlı bir çalışmadır. Bizim gibi siyasetçilerin e, tabiri oysa e, şarjının dolduğu, enerji yüklendiği çalışmalardır. Ön seçim değerlendirmeleri veya eğilim yoklaması değerlendirmeleri her zaman Cumhuriyet Halk Partili'nin önemsediği ve asla tartışmadığı yöntemlerdir. E, ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin Zonguldak il örgütlerinin, ilçe örgütlerinin önerileri doğrultusunda böyle bir örgüt müracaatına başvurma kararlarını kutluyorum, tebrik ediyorum ve e, pazar günkü e, yapacak olduğum basın toplantıma da sizler aracılığıyla tüm Cumhuriyet Halk Partilileri, hatta tüm Zonguldaklıları davet ediyorum.